Herkese merhabalar. Ben Süleyman. Evinize huzur getirmeye geldim. sizlerde bir like atı verin diyorum arkadaşlar. Goldların gözü açtı biliyorum ama bu girişi bu kadar neşeli yapmamın bir sebebi var. Tabii ki oynaması en zor e, olan karakter türleri sizce nedir diye sorduğumda birçok kişi için atıcı karakterler en zor oynanan karakter türüdür ve bu videomuzda Bin kupa yapıyoruz her zamanki gibi 30 rütbe 30 rank Ama yaptığımız karakter Sprout arkadaşlar gerçekten En çok zorlandığım oynarken 30 rank yaparken en çok zorlandığım Karakterlerden birisi Dürüst olacağım baya bir eksi 10 yedim ee, Ama pes etmedim direndim Devam ettim mm düşük değildi O yüzden çok yüksek rakiplerle karşı karşıya Geldik ve birazcık zorlandık Ama sizler için bu videoyu çıkardım En son 60 olduğum e, ee, Crow videosu 278 like'tan gidiyor. Tabii ki bu da beni gaza getiriyor. Bu videoya da yine bir 250 like gelirse daha da hızlı bir şekilde 30 ranklara devam edeceğiz. Şimdi videomuza geçiyoruz. 900, 950 ve 1000 kupaları rank geçiş maçlarını seyredeceksiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar şu anda 900 kupa maçındayız. Am içimden birisi yok şu anda snipe yedik. Çünkü burada Jin'i ne alakası satayım ya. Ya oğlum benim videoya girmemi bekliyorlar ya. Bak ya. Snipe. Bak snipe ya. Allah'ım ya Rabbim. E, 900 kupa sprut maçındayız arkadaşlar. Buraya kadar baya bir millet paket ede de geldik. Hatta bir ara 1230'lu üçlü geldi karşımıza. 40'ar bin kupa, 47 bin kupa falandı. Onları da bir güzel paket ettik. Ama gel gör ki videoya şu anda snipe seyrediyorsunuz. Ama yapacak bir şey yok ben her zamanki yaptığım şey bu çünkü 900 işte 950 ve 1000 kupa maçlarını alıyorum Bu da onlardan birisi şu anda Ayrıca bir şey yapmıyorum ve sniperler genelde bu maçlara atıyor yani ee, Canlı yayında şu anda 120 kişi izliyor yayınımızı Hepsine teşekkür ediyorum buradan ee, Chatten zaten gene'nin kim olduğunu falan da söylüyorlar şimdiden Yusuf diyorlar Herhalde Yusuf'tur o zaman Önceden herhalde chati de uyarıyor arkadaşlar sniper atıyorum falan Arkadaş şunu bir öldürelim Bari Snipe'sin gel öldürelim reis gel Gel arkamda gezme öyle <laughs> Bak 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 Kerem'i de öldürdü Kerem'i de öldürdü Oha Bir şey diyeceğim Ben Vallahi geziyordum bizim patır patır ölmüş herkes Aha ben de öldüm Kerem'i direkt öldürün hele Ha Kerem diyorum şeye 38 22 ha güzel Ulan snipe diye ciddiye almıyoruz adamlar patır patır vurmuş lan bize. Haberim yok. Dynamite ne haber? Dynamite kaç kupa acaba ya çok merak ettim. İyi geçmiş içinden bizimkilerin <laughs> Gelmeyin lan. Gelmeyin çocuk adamlar. Sakın öldüreyim deme ha. Dur. Dur. <laughs> snipe Knight deyip de sonra bir de üzerimize çullanıyormuş. Son anda kaybediyormuşuz falan. Tamam tamam güzel. Güzel tamam. Ya işte snipe attım mı diğer rakip arkadaşlar birazcık maalesef ki zora girmiş oluyor. Ama ben de o yüzden sürekli diyorum ki arkadaşlar yüksek kupada randomlarla oynamayın. Yüksek kupa değilmiş lan. Yusuf 930'da atmış. Öbürleri 770 kupada. Aga be. Neyse 905 kupa olduk arkadaşlar. Umarım 950 ve 1000'i de görürüz. Hatta şöyle bir nide tablosundan savaşçılardan şu anda Sprut'ta katıncıyız. İlk atıcı 1000 kupam olacak TR27'si. Antep plaka as bayrakları güzel It's too late now. I remember you and me. And how careless we were. Yeah. All day and all night. We'd stay up. It felt so right. We were so young. We were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay. We were all right. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We off. hook up in my car, drive so far. Play your guitar, you'd show me your ride Let down our Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. I took you to prom, dance to our song. Dance And how careless we could be. And how careless we could be. And how careless. It felt right. We were alive. We would go out. We were so loud. We were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless. We were fearless. We were reckless. Time was precious. We loved to waste time. Whiskey and wine. Drinking all night sleep by your side finally alive we would just drive never arrive our journey was live staying out late testing our fate running away we live for today young and so bold never get old screw what we're told we can't be controlled And how careless we could be. And how careless we could be.